Merhabalar. Aşkın bugün iki tane yazı paylaştı. Ee, ben onları okudum, çok hoşuma gitti. Sizinle paylaşmak istiyorum yazıları. Genelde Aşkın sabah beşte kalkar. Böyle yazar, ben okurum. Wow derim, çok muhteşem sorular sorarım. Bugün hem siz de dinleyin istedim. Ee, bildikçe bilesin gelir. Bilinç ve enerji realiteyi yaratır. Tam olarak istediğiniz şeyi elde edersiniz. Bilinç, enerji ve bir bireyin zihni yaratır. Bilinç basitçe hayatın dokusudur. O hayatın zihni değil, dokusudur. Bilinç bir farkındalık olduğundan onun enerji de içermesi gerekir. Bilinçsiz enerji diye bir şey yoktur. Bu realitenin bilinç ve enerji olmadan var olmayacağı anlamına gelir. Kafamız yaratılmış olan en büyük organı beynimizi barındırır. Bilinç, beyin hücrelerine yaşam veren şey olsa da beyin bilinçten farklıdır. Beyin bilinç yaratmaz, düşünce yaratır. Onun işi budur. Bir düşünce zihne eşittir. Bilinç ve enerji kaynaktır. O yaşam verdiğinde bir düşünceden dolayı yaşam verir. Beyin bilinç ve enerji akımlarının aracıdır. Bilinç ve enerji beynin güç kaynağıdır. Beynin işi nörolojik düzeyde bilinç ve enerji dürtülerini alıp düşünceler yaratmaktır. Beyin bilinç akımını nörosinaptik yollarla yer alan tutarlı düşünce forumlarına ayırır. O zaman beyin bir düşünceyi hatırlayabilir. Beyin içinden akan bilinç ve enerji akımıyla işlev yapmak, sinaptik noktaları ateşlemek, size imgeler sunmak için oradadır. Zihin bilinç ve enerji değildir, o üründür. Zihin beyinde düşünce forumları ve anılar yaratan bilincin ürünüdür. Tüm anıları alıp bir araya getirdiğinizde kişilik denen şeyi görürüz. Kişilik denen anılarımızın toplamıyla övünmeyi bırakıp varlığımızın kaynağına, özümüze odaklandığımızda zaten biz olan sonsuz sınırsız varlık oluruz. Aşkın Kurt. Aşkın, ben bununla ilgili sana soru sormak istiyorum. Bilinç ve enerji realiteyi yaratır diyorsun ya, bunu böyle açabilir misin daha da?
Kuantum alan, boşluk, hiçlik diye bahsettiğimiz bütün yazılarımızda, anlatımlarımızda aslında bunu anlatıyoruz. Bilinç ve enerji biz olan biziz. Yani her şeyin potansiyel olarak bulunduğu boşluk, hiçlikten bilincimizle, tutkulu bir arzuyla, istekle, saf düşünceyle realiteyi yarattığımız olaydır.
Bilinç, enerji ve bir beyin zihni yaratır diyorsun. Burada bilincimiz ayrı, enerji ayrı, zihin ayrı, beyin ayrı işlev görüyor, değil mi?
Evet, şöyle aslında görünen bir şey yok. Her şey bir boşluk. Bilinç kendi kendinden yaşamak istediği, arzuladığı şeyi yaratmak için bir ayna bilinç yaratır. Ayna bilinç, düşüncenin frekansının düşerek kütleye dönüşmesi sonucunda bir madde oluşur. Ve realite kendi frekansında titreşen maddenin yansımasıyla oluşur. Bunu sağlayan da beynimizdir. Yani beyin ilk anne karnımıza düştüğümüzde ilk önce beyni yaratırız. Daha sonra diğer uzuvlarımızı yaratırız. Nasıl olur? Çünkü beyin diğer uzuvları yaratır. Bilinçten gelen enerji akımlarıyla. Aslında her şey bilinçtir. Bedenimiz de bilinçtir. Ağaç da bilinçtir. Gördüğün deniz, karşıda gördüğün dağlar, şurada gördüğün çiçek, hepsi bilinçtir. Şu masa, bu telefon, hepsi bilinçtir. Ve beynimiz almış olduğu saf düşüncelerle düşünce süreçleri oluşturur. Yani onun farklı versiyonlarını oluşturur. Ve bunları deneyimler. Deneyimlediği şeyleri ruhumuza bilinç olarak kaydeder. Bunu yaparken beynimizin içinde bir takım kayıtlar, datalar oluşur. Bir bilgisayar gibi düşün. Yapmış olduğu, deneyimlemiş olduğu her şeyi kaydeder. Sen neyi deneyimledin? Bu dünyada var oldun. Bu bedene sahipsin. Birçok akrabaların oldu, arkadaşların oldu, toplumda bir takım ilişkiler yaşadın. Onların hepsini zihne kaydedersin. Yani bilgisayardaki ara birim, yani ara RAM gibi düşün. Hard disk değil de geçici RAM gibi. Bedene ait olan zihin geçici RAM gibidir. Ve sen bunları kaydettikçe yaşamı yorumlarken bu yaşamda yaşamış olduğun bilgiler neticesinde bir takım sentezler yaparak bir sonuca varırsın. Zihin budur. Geçici bellek gibidir. Ama her yaşamda silinir. Yani bilgisayarı her kapattığında o RAM silinir. Yani ön belleği temizle deriz, temizleriz. Ama hard diskteki, telefondaki ya da bilgisayardaki bütün bilgiler, yani ana bilgiler orada mevcuttur. O da ruhumuz gibidir. Ve biz Ruhumuzu, ana belleğimizi unutup geçici belleğimiz üzerinde aşırı odaklanarak, ona aşırı önem vererek kendimizi o zannederiz. Ama bu geçicidir. İşte reenkarnasyon da budur. Geçici olan olaylardır. Özümüzü bırakıp yaşamış olduğumuz şeylere odaklanıp kendimizi o zannetmemiz. Buradaki olay budur. Zihin budur beyindeki.
Yani diyorsun ki bilinç basitçe hayatın dokusudur.
Dokusudur. Doku ne demektir? Onu var eden ana kaynaktır, öz kaynaktır.
Bir de diyorsun ki bilinçsiz enerji diye bir şey yoktur.
Evet. Her şey bilinçtir. Şu görmüş olduğun sandalye, su bardağı, dediğim gibi deniz, ağaç, bina, araba, ev, bedenin, her şey bilinçtir.
Hı hı.
Taş, toprak, çiçek, her şey bilinçtir. Bilinç olmazsa enerji hiçbir şey yapamaz. Nereye gideceğini, nereye döneceğini, ne yapacağını bilemez. Bilinç her şeye yön veren ana kaynaktır. Boşluktan başlayarak tüm evrene yayılan bir ana kaynaktır. Sebeptir. Sonucu oluşturan sebeptir.
Ondan mı diyorsun bu realitenin bilinç ve enerji olmadan var olmayacağı anlamına gelir?
Evet, kesinlikle öyledir.
Kafamız yaratılmış en büyük organı beynimizi barındırır diyor. Diyorsun. Aşkım pardon. Ee, beynimiz, bizim kafamız makine mi? <chuckles>
Evet, şöyle düşün. Bir bilgisayar düşün. Bilgisayar içindeki bilgileri nasıl aktarır? Sana nasıl gösterir? Bir monitör sayesinde gösterir.
Hı hı.
Ya da bir televizyon düşün. Bu görüntüleri verebilmek için o ekranın içinde senin gözünle görmediğin, siyah olarak algıladığın ekranda çok sayıda pikseller vardır. Yani ampuller gibi düşün. Bilgisayarın içindeki oradaki kod neyse, yani görüntü veya vermesi gereken bilgi, harf neyse, oradaki ampulleri çok hızlı bir şekilde yakar, söndürür. Patlamalar yapar.
Hı hı.
Ve sen orada insan görüntüsü, araba görüntüsü, ev görüntüsü bilgisayar monitöründe görürsün. Hayatın içinde algıladığımız realite dediğimiz şeyde de aynı şekilde beyinde o sinaptik, sinaptik patlamalarla bize o görüntüleri gösterir. Ve biz onları görürüz, yaşarız, hissederiz. Bunu gerçek zannederiz. Aslında bilincin arzusu, tutkulu arzusundan kaynaklı görüntülerdir.
O zaman aşkın şeyi söyleyeceğim sana. O zaman sen bir illüzyonsun <laughs> ve seni seviyorum yani. <laughs>
Evet, senin gerçek olmadığını biliyorum ama seviyorum.
Evet, öyle oluyor yani böyle e, konuşunca. Beyin bilinç yaratmaz, düşünce yaratır. Onun işi budur. Bir düşünce zihne eşit değildir diyorsun.
Zihne eşittir diyorum.
He.
Evet. Neden? Çünkü senin yaratmış olduğun düşünce, yani bilinç akımlarından kaynaklı beynindeki düşünce zincirleri bir realite oluşturur. Ve oluşan realiteyi zihnin görür. Zihnin neyi görür? Senin üretmiş olduğun düşünce zincirini görür ve yaşar. Ve bunu kaydeder. Ve onu gerçek olarak algılar. Onun dışında olan şeyler onun için onun gerçeği değildir. Gördüğü, hissettiği, yaşadığı şeyleri algılar. Bunları neyle yaşar ve hisseder? Senin bedeninle hisseder. Yani düşüncenin frekansının kütleye düşmüş haliyle hisseder. Ve bunları kaydeder. Bunun dışında olan şeyler onun için gerçek dışıdır, mucizedir, olağanüstüdür.
Hı hı.
Ne zaman olağan ve gerçektir? Onun deneyimi olduğu zaman onun için olağandır ve gerçektir.
Bilinç ve enerji beynin güç kaynağıdır. Beynin işi nörolojik düzeyde bilinç ve enerji dürtülerini alıp düşünceler yaratmaktır diyorsun.
Evet.
Beyin bilinç akımını nörosinaptik olarak yollar, e, yollarda yer alan tutarlı düşünce forumlarına ayırır.
Evet. Çünkü görüntülerle çalışır.
Hı hı.
Beyin o görüntüleri, o imgeleri kaydeder. Değişik yerlere, değişik şekilde parçalayarak kaydeder. Yani renklerle, seslerle, görüntülerle değişik şekilde kaydeder ve o renk, görüntü, şekil, herhangi bir şey, onu anımsatan bir şey çıktığında, yani zihin dediğimiz yerden tekrar o görüntüleri çıkarır ve orada bir muhakeme yapar.
Hı hı.
O muhakemede sarıysa limon der, sarıysa güneş der, yeşilse ağaç der gibi çağrışım yapar, özdeşleşir ve oradan bir takım yargılara, kanılara vararak bir sonuç elde etmeye çalışır.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bu olay böyle değildir. Sonsuz, sınırsız varoluşun içinde her şey olasıdır. Her şey olabilir çünkü her şey bilinçtir. Evet.
Zihin, beyinde düşünce forumları ve anılar yaratan bilincin ürünüdür.
Evet.
O yüzden onu demişsin demek ki.
Evet. Burada e, insan kişiliğinin en büyük hatası yaratmış olduğu, yani kaydetmiş olduğu bilgiler üzerinden kendini Varoluş olarak görür, öyle algılar ve bundan kurtulamaz.
Hı hı.
En büyük hapishane budur. Burada kendini sınırlar. Neden? Bilmiş olduğunu bilir zihin sadece. Bilmediği şeyler hakkında bir yanı, bir kanı, bir e, varsayıma gidemez ve onları gerçek olarak kabul etmez. En büyük yanıl-, yanılsama, en büyük yanılgı budur.
Hı hı.
Buradan çıkması gerekir insanın. Buradan çıktığında her şeyin mümkün olduğunu, sonsuz sınırsız bir varlık olduğunu, kendinin kim olduğunu bildiğinde o zaman sonsuz sınırsız varlık olur. Ya aslında gerçekten kimse o olur.
Hı. Tüm anıları alıp bir araya getirdiğimizde kişilik denen şeyi görüşür, görürüz diyorsun. Yani biz sürekli yeni bir kişilik yaratıyoruz. E,
Kişiliği neyle yaratıyoruz? Bildiğimiz şeyler üzerinden. Sen şu ağacı görüyorsun, ağaç diyorsun.
hı hı.
Ama onun altında yatan derin anlamı görmüyorsun. Onun bilincini, onun enerjisini, onun ne olduğunu görmüyorsun. Kendini insan olarak nitelendiriyorsun. Ama senin içinde yatan, derinlerinde yatan gerçek kimliğini görmüyorsun. Neden? Çünkü sadece bu bedeni gördün, bu bedeni deneyimledin. Ama sen aslında her şeysin.
Hı hı.
Onu göremiyorsun.
Kişilik denen anılarımızın toplamıyla övünmeyi bırakıp varlığımızın kaynağına, özümüze odaklandığımızda zaten biz olan sonsuz, sınırsız varlık oluruz.
Evet, az önce anlattığım şey.
Evet. O zaman ben e, ikinci yayınladığını da okuyabilir miyim?
Tabii.
<laughs> Seni yakalamışken bir dakika. Burada hemen bulayım. Evet. Hı. Diyorsun ki herkes gibi herkes, kendin olmalı herkes. Bir de büyük harfle yazmışsın. Herkes kendin olmalı.
Kendin ol.
Sonraki şeyde herkes kendin ol.
Evet, şimdi neden herkes gibi herkes? Zihin gördüğü şeyi algılıyor, onu kaydediyor ve onu doğru kabul ediyor. İnsan kişiliği ne yapıyor? Etrafına bakıyor. Çevresinde insanlar ne yapıyor?
Hı hı.
Nasıl yapıyor? Neden yapıyor? Niçin yapıyor? Sonuçları ne oluyor? Dar bir alanda, kısıtlı bir şekilde bunu zihnine kopyalıyor ve herkes herkes gibi davranmaya başlıyor. Biri bir şeye öfkeleniyorsa o toplumda, o kabilede ya da o bilinçte herkes ona öfkeleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Biri bir şeyi seviyorsa herkes onu seviyor. Neden seviyor? Kimse bunu bilmiyor. Sadece herkes yaptığı için yapıyor.
O yüzden sen diyorsun ki kendin ol. Kendin ol.
Kendin olursa kendi düşüncelerin doğrultusunda, kendi bilincin doğrultusunda kendi görüşlerini ifade eder ve kendi realiteni yaratırsın.
Hı hı. Hı hı.
Evet, milyarlarca insan farklı olabilir. Bir tek sen farklı olabilirsin. Ama doğru olan budur. Kendin olmaktır.
O zaman ben senin ikinci yayınladığın yazıyı da okumak istiyorum. Kişinin düşünme yeteneği ona bir zihin verir. Öyleyse zihniniz ne kadar büyüktür? Kaçınız bu enkarnasyonda öğrenilecek her şeyi öğrendiniz? Eğer bilinç ve enerji her gün size akıyor ve içinizden geçiyorsa sizin var olan her şeyi öğrenmenizi ne engeller? Zihniniz var olan her şeyin temelidir. Sadece bildiğiniz şeyi bilirsiniz. Sizden söz ettiğimizde sizi bütünden ayırır ve bir birey olarak sizin hakkınızda konuşuruz. Sizi birey yapan nedir? Görünüşünüz, konuşma ve düşünme biçiminiz. Tüm diğer şeyler sizin düşünme biçiminizin sonuçlarıdır. Zihniniz sadece öğrendiğiniz tüm felsefeden ibarettir. Peki onları deneyimlediniz mi? Hayır. Böylece beyniniz gerçek olmasını kabul ettiğiniz ama öyle olmayan kuramsal felsefeyle doludur. O size onu öğreten kişinin bile gerçeği değildir. O onu keşfetmiş olan kişinin gerçeğidir. Öyleyse kafanızda ne vardır? Birileri size öğretil-, öğrettikleri her şey. Bunların ne kadarı gerçektir? Bilinmeyen, size öğretilmemiş olan her şey varsayımdır. Öyleyse zihniniz ne kadar büyüktür? Sadece sizin gerçeğiniz kadar büyüktür.
Evet.
Aşkın Kurt.
Evet.
Burada da çok anlamlı sorular <laughs> sormak istiyorum şimdi ben kendimde. Kişinin düşünme yeteneği ona bir zihin verir. Benim düşüncelerim zaten benim zihnimi oluşturuyor.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Zihniniz ne kadar büyük?
Ne kadar bir?
Zihnimin ne kadar büyük olması gördüğüm <laughs> illüzyonlardan mı? Ee, yani çünkü sonuçta ben yaratıyorum bütün illüzyonları.
Şöyle, e, her insanın zihni yaşadığı, gördüğü, bildiği, ona öğretilen doğduğundan itibaren genetik olarak ailesel, çevresel, arkadaşlar vesaire toplumdan öğrendiği kadardır.
Hı hı. Hı hı.
Ve onları doğru kabul eder. Ve o şekilde düşüncelerini yaratır ve zihni o şekilde büyür. Ancak o kabul ettiği şeylerin hangisini yaşamıştır?
Şu doğru der. Birisi ona bir şey öğretmiştir. Demiştir ki bu böyledir. Pekala. Peki onu deneyimlemiş midir? Yaşamış mıdır? Hayır. Başkasının görüşü, başkasının düşüncesini kabul ettiği için onu doğru kabul etmekten öteye gidemez. İşte sınırlı bir zihne sahiptir. Peki birisi der ki, bu böyledir. Ve onun dediği şey mümkün olan şeylerin dışındadır. Olağanüstüdür. Mucizedir. Akla hayale sığmayan şeylerdir. Onu kabul etmez. Peki diğerini niye kabul ediyor? Onu deneyimledi mi? Onun gerçeği oldu mu? Hayır. Peki kabul etmediği şeyi deneyimlemediği halde niye kabul etmiyor? Çünkü zihni topluma bakıyor, öğretilere bakıyor. Çoğunluk buradaysa doğrudur diyor. Ama çoğunluk doğruyu mu biliyor? Hayır. Herkes inandığı şeyi doğru biliyor. Gerçek doğru nedir? Onu deneyimleyen, onu gerçekten hisseden, keşfeden kişinin doğrusudur. O gerçek doğrudur.
Yani sen diyorsun ki bize öğretilen her şey, e, öğrendiğimiz zaman başkalarının öğretilerini yaşıyoruz. Ama biz bunu deneyimlediğimiz zaman bizim gerçeğimiz oluyor diyorsun.
Evet. Deneyimleyinceye kadar sadece felsefedir.
Hı hı. Hı hı. Kaçınız bu enkarnasyonda öğrenilecek her şeyi öğrendiniz?
Evet.
Eğer bilinç ve enerji her gün size akıyorsa ve içinizden geçiyorsa sizin var olan her şeyi öğrenmenizi ne engeller?
Ne engeller? Kendinize koyduğunuz sınırlar. Bunlar doğrudur, buna inanıyorum dediğinizde onlar sizin gerçeğinizdir. Bunlar doğru değil, bunlara inanmıyorum dediğinizde kendinizi sınırlarsınız. Ve deneyimlemezsiniz. Ve gerçekliğinizi kabul etmezsiniz. Aslında kendinizi kabul etmezsiniz. Siz kimsiniz? Sonsuz, sınırsız bir varlıksınız. Olmaz dediğiniz şeylerin bile olabileceğini yapan, yaşayan bir varlıksınız. Ama bunu kabul etmediğinizde sınırlı bir zihne sahip olursunuz.
O yüzden diyorsun ki zihniniz var olan her şeyin temelidir. Sadece bildiğiniz şeyi bilirsiniz.
Evet, ben bunu biliyorum, ben bunu gördüm.
Hmm.
Evet, ben bu kadarım dediğinizde sınırlarsınız. Sadece bildiğiniz kadar olursunuz. Bilmediğiniz şeylere açık olmaz ve onları reddedersiniz. Dolayısıyla genişleyemezsiniz.
Ondan mı diyorsunuz? Zihniniz sadece öğrendiğiniz tüm felsefeden ibarettir. Peki onları deneyimlediniz mi? Onun için soruyorsun.
Evet, az önce, az önce anlattım.
Evet. Beyniniz gerçek olmasını kabul ettiğiniz ama öyle olmayan kuramsal felsefelerle doludur.
Evet.
O size onu öğreten kişinin bile gerçeği değildir.
Evet. Bu nedir? Birileri size bir şeyler anlatır. Neyi anlatır?
Hı hı.
Bir yerlerden duyduğu, daha önce tarihin yazdığı şeyleri okuyup size anlatır. İnsanların bildiği, bunun böyle olduğunu kabul ettiği şeyleri anlatır. Anlatır da kendi bilir mi? Neden bilmez? Çünkü onu deneyimlememiştir. Ezberden anlatır. O yüzden onun gerçeği bile değildir o.
Ondan mı diyorsun? O onu keşfetmiş olan kişinin gerçeğidir.
Evet, keşfetmiş olan kimdir? Kristof Kolomb'tur. Gitmiştir, okyanusları aşmıştır, Amerika'yı keşfetmiştir.
Hı hı. Deneyimini anlatıyor.
Evet, yaşadığı şeyi anlatıyor. Yaşıyor, deneyimliyor ve anlatıyor. İşte o yüzden onu keşfetmiş olanın gerçeğidir o.
Bilinmeyen, size öğretilmemiş olan her şey varsayımdır demen de ondandır.
Evet.
Öyleyse zihniniz ne kadar büyüktür? Sadece sizin gerçeğiniz kadar büyüktür.
Evet.
Soruma da cevap aldım.
Evet.
Teşekkür ederim Aşkın.
Varlığınız varlığımızdır. Teşekkür ederiz.